Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle Hindistan cevizli bir muhallebi yapacağız. Bunun için beş su bardağı süt kullanıyoruz. Tenceremin içerisine sütümü ekledim. Daha sonra bir su bardağı şeker ekliyorum. Şekeri böyle çok tepeleme yapmayın. Su bardağının şöyle dörtte üçüyle un ekliyorum. Daha sonra bunları güzelce çırpıp pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum içerisine ve çırpmaya devam ediyorum. Ocağınızın altını açın. Böyle sürekli karıştırarak koyulaşıp kıvam almasını bekleyin. Karıştırmayı bırakmayın ki dibine yapışmasın. Bakın bu şekilde yavaş yavaş bak görüyorsunuz kıvam almaya başladı. Göz göz olup kaynadı. Böyle göz göz olup kaynadıktan sonra bir iki dakika daha kaynatıp ocaktan alabilirsiniz. Son olarak böyle kaselere paylaştırıyorum. İkişer kepçe aldım. Siz kasenizin büyüklüğüne göre, e, miktarları ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kaselere hepsini paylaştırdıktan sonra dinlenmeye bırakacağım. Bakın hazırladığım bu vermiş olduğum ölçülerden beş tane çıktı. Dinlendiriyorum. Daha sonra isterseniz birazcık dolapta da soğutabilirsiniz. Şöyle kıvamını bakın göstereyim size. Böyle sakız gibi, böyle asla katı taş gibi oturan muhallebilerden değil. Gayet akışkan, tam kıvamında lezzetli, hafif bir tatlı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.